Gördükçe belli bir müzakere yürütüyorlar, yürütmeliler, daha da fazla geliştirmeliler. Sonuç almalıyız ve irademizi net koymalıyız. Bir de muhalefet de sürece dahil olmalı. Yani sadece biz değil. Niye biz bu kadar sorumluluğu tek başımıza üstlenelim? CHP'de inisiyatif alsın, MHP'de inisiyatif alsın. Gelsin bu, yani biz eğer bu tabanı bu ülkenin en geniş zeminine yayamazsak hangi kalıcı barışı tesis edecek?
Mümkün değil zaten. Başarı olmaz. Ya geçenlerde sizinle ilgili bir araştırma yaparken şimdi MİT ajanı falan gibi şeyler geçiyor sizin için. <laughs> Öyle ilginç yani.
Öyle mi? O da mı söylenmiş?
Vallahi söylemiş yani. Mesela Mahmut Övür sizin için şurada vardı. Geçtiğimiz günler Yalçın Küçük benzetmesi yapıyor. Ama ne diyorsunuz bunlara?
Bunlar
Yani ben karşında şu anda bir MİT ajanıyla mı konuşuyorum? Yani?
yok.
<laughs>
Bunlar dostu üzmez, dostu üzmez, düşmanı düşündürür bu tür çapsızlıklar. Biz bunlarla mı iş göreceğiz diye.